Ortak amacımız Ereğli'nin acısında, güzelliğinde hep beraber el ele vererek Ereğli'ye hizmet etme noktasında hep beraber hareket ediyoruz. Ben belediye başkanı olarak da bundan son derece mutluyum. Bütün sivil toplum örgütlerinden ve aynı zamanda okullarımızdan, Cumhuriyet Halk Evi'ndeki ekiplerimizden, halk oyunları ekiplerimizden, öğretmenlerimizin 23 Nisan'da yaptığı o şenlik gerçekten insanları son derece etkilediğine inanıyorum. Yine Türkiye'nin 9. Oyuncak Müzesi'ni açmaktan çok büyük onur duyduk. Anaokullarımız, ilkokullarımız hepsi de bütün etkinliklerimize katılıyorlar. Aslında buranın çok daha fazla kalabalık olmasını isterdim. Çünkü emeği geçen gerçekten çok insanlarımız var, hemşehrilerimiz var. Biz sizleri bir aile olarak görüyoruz. Ereğli'nin iyi ve kötü günlerinde hep beraber el ele vermemiz gerektiğini net bir şekilde ortaya koyuyorsunuz. Bütün ekiplerimize, sanat sokağındaki arkadaşlarımıza, üreten arkadaşlarımıza, halk oyunları ekiplerine sadece halk oyunları oynarken değil, aynı zamanda deprem vakasında acılı günlerimizde halk evinde üstlendikleri rol çok önemli. Yine hiç kendileriyle alakası olmayan bütün arkadaşlarımız Ereğli'nin başarılı olması için gerçekten herkes birbirine yardımcı oluyor. Sandalye masada taşıyanlar var. Bu bizi son derece, beni son derece mutlu ediyor. Çünkü bizim tek amacımız var. Ereğli'de Allah sağlık verdiği müddetçe hep beraber güzel günleri yaşayalım. Şu içinde olduğumuz salon dahi belki Ankara merkezinde böyle bir modern bir salon yoktur, böyle manzaralı. Hep halka dönük hareketlerde bulunmaktan büyük mutluluk duyuyoruz ve aynı zamanda öğretmenlerimizin, sivil toplum örgütlerimizin tümünün Ereğli Belediyesi ile el ele vererek birlikte bu olaylara getirmesi gerçekten takdire şayan. Ben hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum desteklerinizden dolayı. Hepinize çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. İyi günler diliyorum.